Ya ben de camdan girdim ama bu çocuğun oyuncakları da güzelmiş. Tam doğru yere girmişim camdan ya. Kayakları mayakları var. Burası Cihangir'in eviymiş galiba. Oo, güzelmiş ya. Şunu da biraz sallansam mı acaba? Hmm, biraz kimse gelmeden sallanayım. Uyuyorlar herhalde. Uuu, koltuklarda da zıplayayım. Uuu, biraz da sallanayım. Aa, Cihangir geldi. Cihangir ne haber? Yeni mi uykudan uyandın? Cihangir yeni mi uykudan uyandın? Ay Cihangir de bana cevap vermiyor. Of Cihangir benden korkma, ben arkadaş olmak istiyorum seninle. Yüzümü böyle makyaj yaptım ben. Birazcık <clears throat> sobanın e, şeyiyle közüyle falan yaptım bunu. E, böyle şey yaptım. Karaladım falan böyle suratımı. Benden korkma, tamam mı? Ben seninle arkadaş olmak istiyorum. Ay ay Cihangir ya. Ben de kayayım mı o zaman şu kayağınla? Kayabilir miyim Cihangir? Kayayım mı? Tamam o zaman geleyim şuraya kayayım bari birazcık. Huu, ay benim hiç kayağım olmadı. Oley çok güzel. Huu, huu. Tamam o zaman ben de bunda oynayayım birazcık. Annen evde yok mu?
Yok.
Aa nereye gitti?
Dün pazara gitti.
Gitti. Aa pazara mı gitti o zaman, o gelene kadar güzelce oynayabiliriz değil mi Cihangir? Değil mi? Şurada neler varmış bakayım. Oo, bir tane polis arabası var. Oo, aa ışıklı silah. Aa direksiyonla oynayalım mı? Direksiyon çalışıyor mu?
Ya sayışı.
Çal Oo çalışıyorsa iyi o zaman. Çalıştır bakalım. Neden çalışmıyor? Allah Allah. Sen beni tanıyor musun peki Cihangir?
Hı hı.
Ben Çaki Bebek. Hiç duydun mu? Ah. Oh, oley! Çalıştı. Hadi gidelim birazcık arabacılık oynayalım. Hadi gel. Çaki, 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 Çaki. Ay bu çocuk beni tanımıyor galiba. Benden hiç korkmadı ya. En sevdiğim. <laughs> Aa, hadi, hadi oynayalım. Evet, sür arabayı. Evet, araba sürüyoruz. Evet. Ben de biraz şuraları karıştırayım bakayım bana göre bir şeyler var mı? Camdan bakayım da önce annesi geliyor mu? Heh, gelmiyor galiba. Daha yolda kimse yok. Geldi mi?
Ya.
Hah, ben saklanıyorum o zaman. Koltuğun arkasına saklanıyorum. Cihangir, ne yaptın oğlum?
Yok.
Uyandın mı? Kahvaltı ettin mi?
Atmadım.
Etmedin mi? Ne yiyeceksin?
Şişe.
Şeker. Kahvaltı şeker mi yiyeceksin oğlum? Kimseye kapıyı açmadın değil mi?
Yaşma.
Sakın yabancılara kapıyı açma, tamam mı? Aferin oğlum. E, oyuncaklarını dağıtmışsın burada, oynadın mı? Tek baş, tek başına mı oynadın?
Aferin. Bak şimdi Çaki bebek hapisten kaçmış. Sakın camları da açma, tamam mı? Çaki bebek camlardan da girebilirmiş, tamam mı? Sakın camları da açma, tamam mı oğlum? Ben şimdi sana kahvaltı hazırlayayım. Ne istiyorsun? Yumurta yapayım mı? Yumurta. Şortla mı oturuyorsun oğlum? Şortla mı oturuyorsun? <laughs> Hadi üstünü giyin, ben gideyim. Aa, gitti kadın mutfağa gitti. Cihangir gel biraz daha oynayalım ya. Of, çok canım sıkılıyor Cihangir. Hadi kalk gel. Hadi kalk. Cihangir. C- ah, Cihangir ne yapıyorsun öyle ya? Sopayı eline almışsın. Beni mi döveceksin? Cihangir beni mi döveceksin ya? Beni dövme. Benimle kimse arkadaşlık etmiyor.
Ayo.
Hah.
Evet. Ayo polis. Abone. Tamam ayım.
Kimi aradın Cihangir? Polisleri mi aradın?
Ay ay. Buna ay. Ay. Buna
Geliyorum polisler Cihangir. Beni niye, beni niye şikayet ettin? Benim kaçmam lazım acil. Nereden kaçacağım ben? Of, of Allah'ım, bu evi de çok sevmiştim ya. Of. Ay kadın geliyor, saklanmam lazım. Şuraya saklan. Cihangir kimi aradın? Telefon mu çaldı? Kimi aradın?
Yok.
Kimi aradın diyorum.
Evet,
Polisi mi aradın? Neden?
Yok.
Niye? Söyle.
Tabii biliyorum.
Nerede gördün?
Dışarıda.
Ha dışarıda. Tamamca oğlum, bakayım camlar kilitli mi? Camlar kilitli. <gasps> İnanmıyorum. Çaki bebek evimize girmiş. <gasps> Senin burada ne işin var Çaki bebek? Ya ben Cihangir'le arkadaşlık etmeye geldim ya, yakalandık tüh. Ya ben Cihangir'e zarar vermem, benim yüzümde makyaj var ya. Böyle birazcık... Ah, Cihangir tamam oğlum, sakin ol, sakin ol, tamam. Dur bekle. Göndereceğim ben şimdi Çaki bebeği, tamam mı? Bana, aa, bana mı kızıyorsun Çaki bebeği göndereceğim diye? Arkadaş mı oldunuz? Aa tamam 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 anne. Aa. Oley oley, Cihangir beni sevdi. Vurma Cihangir, vurma. Vurma. Aa, korkutuyorsun bak beni. Çaki bebek sen benim çocuğuma ne yaptın? Çocuğum seni sevmiş olamaz yani. Şu tipe baksana ya. Allah Allah. Çocuğum seni nereni sevecek ya? Anca fıgır fıgır oynuyorsun burada ya. Aa. Beni çocuklar çok sever çünkü ben Çaki bebeğim. Uuu. Bir oradayım bir buradayım. Şunun azıcık döneyim ben. Uuu. Hayır Çaki bebek, ben seni evimde istemiyorum. Dışarı çıkar mısın lütfen? Başkalarının evine girilmez. Başkalarının evine girip rahatsız edilmez. Benim çocuğumu rahatsız ettin. Cihangir ben kovacağım onu, sen burada pofiyle dur, tamam mı? Sallanın siz böyle birazcık pofiyle. Ben onu kovacağım, tamam mı oğlum? Hah, sallan sen. Sallan oğlum orada.
Çabuk çıkar mısın? Çabuk çık evimden. Camdan giriyorsun, cam açık görmüşsün ya. E sen de camı açık bırakmasaydın o zaman. Cam kapalı olsaydı giremezdim yani. Cam açık olduğu için girdim. Ay yaklaşma bana. Ay ay. Ay kadın sen de Cihangir korkmadı benden, sen korkuyorsun ya. Ay ben korkarım tabii ki, ne biçim tipin var senin ya. Of Allah'ım yaptım Cihangir. Tipe bak tipe bak, çay demle. Espri yaptı. <laughs> Gideyim Cihangir'in yanına biraz. <laughs> Cihangir beraber sallanalım mı ya? Ay Cihangir beraber sallanalım diyor, uzak tut şu çocuğu. Ha, uu, şuralara bakayım bir şeyler var mı? Karıştıralım birazcık ya. Hmm, neler varmış bakalım ya. Ay. Tamam gideceğim ama bana şu polis arabasını ver ya. Şu polis arabası benim olsun. Bunu mu sana vereyim? Evet, polis arabasını bana ver ya da bu silahı ver bana. Çok güzeller bunlar. Ay sana niye çocuklarımın oyuncağını veriyorum canım? Çocuğumun oyuncağını sana veremem yani. Cihangir senin oyuncaklarını istiyor oğlum bu. Ne yapayım? Vereyim mi oyuncaklarını?
Baba.
Vereyim mi?
Anne.
Vermeyeyim değil mi oğlum?
Ya.
Hı, tamam vermem. Vermem Çaki bebek yani, kusura bakma. Benim oğlum diyor ki benim oyuncaklarımı veremezsin diyor. Ya Cihangir hani arkadaş olmuştuk ya. Of. İyi tamam o zaman ben gidiyorum. Cihangir ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Şu camı açayım ben. Bekle. Camda kilit. Bu kilidini de nasıl açmış? Hah. Of Cihangir. Hadi hadi görüşürüz. Tamam bay bay görüşürüz. Oh Cihangir. Çok şükür gitti oğlum. Bir daha camları açma tamam mı? Tamam mı? Şşt, camları açma bir daha.
Anne ben açamadım.
Kim açtı?
Ya, kendim açtım.
Kendi açmış.
Ya.
Hmm, biz orayı biraz daha kilitleyip biraz sağlam yapalım bence oğlum, tamam mı?
Cidden mi?
Kilitledim kilitledim şimdi. Aa, kilitlememişim pardon. Ay ben böyle unutuyorum galiba kilidi oğlum. Bak orada hala dans ediyor dışarıda ya. Üf, kapı cam, camımıza dadandı bu da ya. Baksana camın dışında öyle dans ediyor hala. Git git hadi git evine git git. Git evine git Çaki bebek, Çaki bebek. Yürü git.
Anne.
Ha. Sakın bak açma, camın arkasında dans ediyor öyle oğlum. Sakın açma tamam mı? Aferin canım oğlum benim.